Oh. Vali binere, vali binere. Bize al.
Merhabalar, ben operatör doktor Muhammed Serpi. Patnos Devlet Hastanesi'nde beyin ve sinir cerrahı olarak görev yapmaktayım. Hastamız 41 yaşında erkek hasta, bize acil servisimize bir iş kazasıyla geldi. Lomber bölgenin bel omurunun dördüncü omurunda bir ayrışma kırığı vardı. Hastamızı hızlıca cerrahiye aldık. Omurgasını stabilize ettik. Dün ameliyatını yaptık. Yaklaşık 8 saat sonra yürüttük. Bir gün sonra da taburcu edeceğiz. Hastamıza şifalar dileriz.
İş yerimde kaza yaptım. Ağrı Patnos'ta, sanayi sitesinde. Merdivene çıkıyordum. Kendi yaptığım demir merdivenden çıkıyordum. Birden sırt üstü düştüm. Merdivenle beraber daha doğrusu kaydım. İşte ambulans geldi. Beni getirdiler buraya. Ben açıkçası korktum dedim. Burada ameliyat falan olmam işte. Dedim olmam. Daha sonra Muhammed Hoca'ya sağ olasın. Dediler iyidir, şey yaptılar. Sağ olasın, beni ameliyat yaptı dün. Saat 2.30-3 civarı ben ameliyata girdim. 8-8.30 civarı herhalde tahmin edersem çıktım. 3,5 saatte falan ameliyat sürdü. Allah'a şükür iyiyim, şu anda ayaktayım. Allah'a şükür dolaşıyorum.
Var mı bir ağrınsızın?
Yok, kesinlikle şu anda hiçbir sıkıntım da yok. Allah'ım çok şükür iyiyim, dolaşıyorum.
Geçmiş olsun, şifa olsun.
Allah razı olsun hocam.